Selamlar herkese. Babuşlar hoş geldiniz. Yeni bir Streamer Life Simulator bölümüyle sizlerin karşısındayım ve bu bölüm final bölümü olacak babuşlar. Bu bölüm ya hep ya hiç diyeceğiz ve Streamer Life Simulator'da güzel bir yaşama sahip olmak için, yayın açmadan keyifli bir hayat sürebilmek için elimizden geleni yapacağız. Efendim bu ya hep ya hiç bölümü ne şekilde ilerleyecek? Şöyle ilerleyecek. Elimde var olan Bitcoin minerların tamamını sökeceğim diyecektim ki üzerimde zaten eşya varmış. Gideyim şunları bir kaptana satayım. Elimde var olan Bitcoin minerları sökeceğim. Evimde benim için değerli olmayan her şeyi sökeceğim. Ve bütün parayı oturup Blackjack'te katlamaya çalışacağım. Şöyle bir şu eşyaları verelim elemanlara. Bu arada var ya, para namına 5 kuruş gelmiyor gerçekten ya. Para namına 5 kuruş gelmiyor. Evet, pazarlık yaptığımız için daha ucuz fiyata sattı eleman. Sağlık olsun. Yani oyunu yeterince oynadık babuşlar. Bayağı bir seri yaptık. Hatta suyunu çıkardık. Yayıncı olma simülatörde yayıncı olmadan zengin olacağız falan filan diye bayağı her şeyin yani artık var ya işin cılkını çıkardık hocam. Ben de dedim artık bu seriye bir final yapalım. Çünkü güncelleme gelmediği takdirde size gösterebileceğim bir içerik kalmayacak. Aşağı yukarı her şeyi gösterdik. Her şeyi yaptık yani. Oldukça eğlenceliydi. Bu arada muhtemelen işle alakalı mesaj geldi. Bir tur işe gidip gelecek miyim? Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Şimdi öncelikle tuvaleti söküp satmayayım değil mi ya? Umarım Bitcoin minerları ederinden alır abi. Umarım Bitcoin minerları ederinden alır. Yani yayın açmadan bir hayat sürmek, yayın açmadan zengin olmak öylesine zor ki. Kaç bölüm oldu? Yalnızca 2-3 tane Bitcoin miner'ımız var. Başka hiçbir şeyimiz yok. Umarım bu Bitcoin minerları ederinden alır. Ben de parayı adam akıllı bir şekilde harcayarak katlamaya çalışacağım. Bu ne? Git abi, satacağıma çalışmaya devam etsin ya, git. Evde çalışmaya devam etsin. Bu manyamış. Ben 750 dolar verdiğim şeye sana niye 200 dolara satayım be? Abi kredi de çekiyorum, tamam mı? Çekebildiğim kadar kredi de çekiyorum. Çektiğim kredideki bütün parayı da şeye basacağım. Şimdi bizim miner kodumuz kaçtı? 9428. Tamam, buradan bir ayrıl. Bizim miner kodumuz 9428. Şöyle şunları bir koyalım tekrardan banyoya. Ya da niye banyoya kuruyorum ki? Şöyle duvarın kenarına kurayım. 9428. Başlat miner'ı. Gel buraya. Ekle diğerini.
Yapıştır kodu 9428. Kardeş manyak mısın yani? Ben bu eşyaları niye satayım abi? Ben bütün elimdeki malzemeleri hani ederinden, değerinden satıp bir şeyler elde edebiliriz zannediyordum. Adamın değerine aldığı hiçbir şey yok usta. Adam böyle sadece şey yapma üzerine kurulu yani. Adam çırpma üzerine kurulu. Birader ne kadar şeyimiz var bizim? Bitcoin'imiz var. 0,015. Abi leş leş. Gerçekten her şey şu an bir leş. Yani leş kıvamında ilerliyor. Böyle bilmiyorum böyle nasıl ev dönecek, böyle nasıl ekmek teknesi dönecek hiçbir fikrim yok. Bütün parayı hesaba aktarır mısın, cüzdanındaki bütün parayı? Hesaptaki bütün parayı da karta aktar. Ve abi kredi çek. Bankaya gel. Kredi çekme zamanı. Ödediğimiz borcumuzu bile zar zor ödüyoruz ki yani. Bankadan mı çekiliyordu kredi? Yani mantıken değil mi? Bankadan çekilir. Tefeci mefeci yok mu hocam? Bir adamı dolandıralım, şey yapalım. Abi ver 4000 4 gün süreyle. Başka verebiliyor mu? Yok, vermiyor. Şimdi parayı aldık. Bu parayı adam akıllı değerlendirmek lazım. Ne yapacağız abi? Garantiye oynaya oynaya blackjack oynayacağız. Uyu uyan blackjack. Uyu uyan blackjack. Öncelikle bir saniye tüm parayı karta bir transfer edelim de. Şu blackjack'te dursun. Uyu uyan blackjack abi. Yapacağımız yöntem bu olacak. Merhaba. İşimden istifa ediyorum kardeş. Bankadan bütün parayı kartına gönder. Eyvallah. Gel buraya. Şimdi bir şey ayarlayalım. Yemek ayarlayalım kendimize. 2 yudum çorba içelim yine. Lan böyle ev mi yürür arkadaş? Yani yayıncı olmadan alternatif bir şeyler yapmam mümkün değil. Bak biz bunu hadi challenge niyetine yapıyoruz. Şöyle düşün. Hani oyuncu dedi ki ben kendime bir sistem toplayacağım. Kendime sistem topladıktan sonra, bu arada Job King'den gidip işimden ayrılacağım. Kendime sistem topladıktan sonra öyle yayın yapmak istiyorum dese adam. Yani mümkün değil abi. Gerçekten mümkün değil. Şey yapamazsın. Sistem falan toplayamazsın. Bilgisayara upgradeleyemezsin. Hani ne Bitcoin miner'la kasabiliyorsun ne başka bir şeyle kasabiliyorsun. En temizi yayın açmak abi. Yayınını açacaksın. Elinden gelenin en iyisini yapacaksın. Ve bir yandan her şey böyle şekillenecek. Başka bir ihtimal yok gibi duruyor çünkü ortalıkta. 2-3 işi part time, 2-3 işi aynı anda yapabilsen belki bir ihtimali var da onu da yapamıyorsun. İşler iyice sıkıntı. Şimdi eldeki parayı komple bitirmeden. Neye güveniyorum abi? Kasalara güveniyor muyum? 400 dolarlık kasalarda güzel bir şey çıkabiliyordu. Bir 5 tane 400 dolarlık kasa açacağım. Oradan güzel bir şey elde edebiliyorduk.
Umarım iyi bir şey çıkar. Umarım iyi bir şey çıkar. 350. Parayı bulduğum an duracağım. Bulamazsam 5 tane açacağım. 4 tane kaldı geriye. Yani biraz üzücü. Son 3. Kasadan para zor ya. Gitgide azalıyoruz böyle. Minik minik azalıyoruz. En azından külliyen zarar ettirmiyor. Son 2 tanesinden gelmezse kasayı salacağım. Üf, bu aşırı üzdü. Bu sonuncu arkadaşlar. Bu sonuncu. Yani bakalım sandıktan gelecek mi bir şeyler? Ben sandıktan bir şey bulabileceğimizi pek zannetmiyorum. Yani çok ağlatmadı ama parayı da buldurmadı. Yine zarar ettirdi. Totale vurduğunda 700 dolarlık bir zarar söz konusu ama yine de fena sayılmaz yani. O kadar üzmedi. Kazı kazanda ben bir cacık bulacağımızı zannetmiyorum ama bir turda kazı kazan oynayalım şöyle. 10.000 dolar vurabiliyorsun diyor. 20, 20, 20, 50, 100, 20. Abi 50 dolar verip 20 dolar olarak geri aldım. Çok iyi. 500 dolar var. 20 gelecek yine değil mi? Yine 20 gelecek abi. Aynen yine 20 geldi. 5K var. 50 dolar var. 1K var. 100 dolar var. Baş. 5, 20, 50, 20, 5, 5. 5000 para mı çıktı? Kazı kazandan son anda parayı vurup katladık mı yani? Gerçekten mi? Wow. Kazı kazandan 5000 dolar çıktı öyle mi? Hiç inancım yoktu biliyor musun? Gram inancım yoktu abi. Yani kazı kazanın bize bir şeyler katabileceğine, bize bir şeyler kazandırabileceğine bir gram ihtimal vermiyordum. Şu an kâra geçirdi herif. Şu an kâra geçirdi abi. Kazı kazandan bir şey kazanabileceğime gerçekten inanmıyordum. Samed Efendi, oyun yapıp böyle ya zengin olacağız ya batacağız derken kazı kazandan tutturduk bir şeyi. Ben bir daha oynayacağım ya. Belki gerçekten şansımız vardır. 5K, 50, 50. Ama sen böyle son kala bana söylüyorsun ki ben ikisini birden kazanmıyorum.
Kumar motivasyonumuz bitti bu arada. Bir uyuyup uyanalım. 5000 dolar kazandırdı arkadaş. Kazı kazanda şey varmış, böyle gizli cevher varmış lan. Bitcoin miner'dır, şudur budur, biz boşa yırtınmışız abi. Vallahi boşa yırtınmışız, baksana. Şimdi bak bu kazı kazandan aldığım parayı. Bitcoin düşmüşse böyle ölümüne Bitcoin'e abanıp, ölümüne ama. Bitcoin düşmüş mü? Lütfen düşmüş olsun Bitcoin. Daha da artmış. Lan Bitcoin düşeydi keşke be. Bitcoin düşeydi keşke be. Yani ölümüne böyle düşen bir şeylerden alıp hayvan gibi depolayıp ertesi gün şey yapsak 10 numara olmaz mı? Kredi. Krediyi günü gününe ödeyip böyle ekstradan para kalmasını sağlayalım. İşimden zaten ayrıldım diye umut ediyorum. Umarım işimden ayrılmışımdır. Güzel, işimde iş yok. Herhangi bir işim yok. O zaman böyle keşke YouTube özel içerik üretme falan da olsa ya. YouTube'a hiçbir şey üretemiyorsun ki. Video yükle. Yükleyemiyorsun video. Ve maksimum 5 video sınırının olması çok kötü bence ya. Kazı kazan devam edelim mi? Bence bir tur daha devam edelim. Kazı kazanda bir umut var gibi. Yani 5000 dolar kazandırması beni bir hayli şaşırttı zaten. 1000. Aç şurayı bir. 1000 dolar var mı? Abi 1000 dolar geldi. Abi 1000 dolar geldi. Kazı kazandan bir de 1000 dolar geldi bak. Borcu da ödedik. 5000'in üzerine 1000 dolar daha geldi. Bu neymiş hocam ya? Bu neymiş ya? Bir şey gelmedi. Seri. Bir şey gelmedi. 50 dolar geldi. Abi zaten almak için 50 dolar veriyorsun. Arasından bir 1K çıkıyor. Yamultuyor. 20 dolar verdi. 500 dolar verdi. Abi oyunun bozuk çarını buldum. Oyunun bozuk çarını buldum abi. Oyunun bozuk çarı kazı kazan. Mutlaka kazandırıyor. Yani kastığın paraya bakar mısın? Yayını mayını bildiğin bütün her şeyi unut. Yayını falan unut abi. Yayından bile fazla kazandıran bir şey bu. Bak 8000 dolar da cebimde ha. 8000 dolar da cebimde abi. İnanılmaz bir şey ya bu. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ya umduğumuz lüks yaşantıyı kazı kazan oynayarak yaşayacağız galiba. Ya ben aslında Bitcoin miner değil de böyle kripto para toplamaktan yana taraftarım. Ama böyle bir 4-5 tane Bitcoin miner daha alsak acaba rahat eder miyiz? Baksana abi 0,033. Bir 300 dolar geldi burada. Madem kazı kazandan parayı vurduk. Kapat baba bilgisayarı. Kapat bilgisayarı. Ya serinin finalini yapacağımız bölüm dedik. Final yapacağımız bölüm. Adam bize çok kral sürpriz oynadı.
Ödemeniz gereken faturanız var. Kredi taksidiniz var. Ya hallederiz, her şeyi hallederiz. Bir saniye, cüzdanıma para çekmem lazım. Gideyim ATM'den cüzdanıma para çekeyim. Arabayı da oraya doğru götüreyim. Hazır oraya gideceğim. Ve madem oraya gideceğim, ne yapalım abi? 4-5 tane Bitcoin miner alacak para alalım mı üzerimize? 5 tane Bitcoin miner için ne almamız lazım bizim? 3750. 4 milyar çekelim abi. 4 milyar çekelim. 4000 dolar çekelim, tamam mı? 4000 dolara gidelim. 5 tane Bitcoin miner'ı alalım. O 5 Bitcoin miner'ı eve kuralım. 8 tane Bitcoin miner'la hayatımızı yaşarız. Bak sonra kazı kazan oynamaya devam ederiz baba. Tamam mı? Kazı kazan oynamaya devam ederiz. Kazı kazandan gelen parayla bir de klima alırız eve. O Bitcoin miner'ları falan soğutur. Biz var ya boşa uğraşmışız abi. Yok pizza dağıtımıymış, yok Bitcoin azalsın, Bitcoin almış. Biz harbiden boşa uğraşmışız ya. Şu an böyle oyunun en kral para kasma yöntemini buldum abi. Kazı kazan. En kral para kasma yöntemi. Kredi kartından para çek. Kredi kartından bana bir 2000 dolar daha çek. Abicim kredi kartından bir 2000 daha. Tamam, 4000 cüzdanda. Kredi kartımda da dünyanın parası var. Kazı kazan 50 dolar zaten. Ya full kazı kazana oturuyorsun. Dünyanın parasını kasıyorsun ya. Çok harika bir şey abi. Kazı kazana sırtımızı dayayacağız. Bitcoin miner'ları alacağız. Bitcoin miner'lardan gelen bitcoin'leri satacağız. Ucuzken de parayı bitcoin'e basacağız anasını satayım. Fiyatı artana kadar böyle var ya tıkır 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 çalışacağız abi. Mis. Umduğumuz hayatı yakalarız abi. Kazı kazan inanılmaz bir sürpriz yaptı. Yani ben bütün paramı Blackjack'te ezmeyi planlıyordum. Ama oyun bana gösterdi ki, kazı kazan bana gösterdi ki, kardeş dedi dur. Mızıtma. Challenge'ına devam et. Bütün parayı tutup şeyde harcama. Blackjack'te harcama. Adam ol, akıllı ol dedi. Harbiden aklımızı aldı. Biraz geri al arabayı. Tam park et buraya. Oo, bayağı uzaktaymışsın ya kardeş. Bayağı uzaktaymışsın ya. Neyse, elimiz ayağımız boş zaten. 5 tane daha Bitcoin miner. O kadar sağlam Bitcoin madeni yapacağız ki böyle. Benim o hızlı para kasma yöntemi dediğimden bile iyi.
Görüşürüz kardeş. En son hatırladığım kadarıyla elimizde bir şey olmasına rağmen binebiliyorduk arabaya. Umarım hala binebiliyoruzdur. Merhaba, arabam burada bir yerde diye hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum? Evet, doğru hatırlıyorum. Abi efsane. Efsane. Bir efsane. Kazı kazan bir efsane abi. Ya ben bu kadar... Ya ben çok şanslıyım. Bir 5000 çıktı, bir 1000 çıktı, iki defa 500 dolar çıktı. Arada 100 dolar falan çıkıyor. Senin 50 doları direkt amorti ediyor. Yani ya ben çok şanslıyım ya da hakikaten bu oyunun en hızlı para kasma yöntemlerinden biri. Hey yavrum hey be. Yani tek tıkla minik bir servete kavuştuk abi. Tek tıkla minik bir servete kavuştuk. Şimdi eve dönelim. Şu Bitcoin makinelerini yerleştirelim. Bu Bitcoin minerlardan da alacağım bütün şeyi zaten şeye yatıracağım. Kazı kazana yatıracağım. Bir kumar limiti olduğundan dolayı her gün kumar oynayamayacağız ama abi alışverişimizi yaparız. Böyle bilgisayar toplarız kendimize. Kumar motivasyonu bittiğinde CS oynar, şey oynar, yatarız abi. 10 numara, 10 numara gerçekten. Şu arabayı bir götürelim eve park edelim. Benzin de iyi yetti ha. Ya hele canım ben diyorum abi kesinlikle yanlış yaptığımız bir şey var yani. Düşünsene her iki pizzaya gittiğinden birini benzin almaya harcayacaksın. Birikmez para, mümkünatı yok birikmez. Günler sürer. Yine birinin defteri kapadık. Dur ya, lazım olursa arabayı buradan alır götürürüm. Hiç eve kapının önüne kadar park edesim gelmedi. Evden de kurtulursun. Kedi de beslersin. Köpek de beslersin. Mis. Kardeş merhaba. Şimdi sizin yanınıza arkadaşlar getirdim. 94.28'de başla. Var ya yok ettik ya. Net yok ettik abi. Tek attık. Yerleştir. Gir kodunu. Başlat. Bir tuvalete gitmemiz lazım. Yemek yememiz lazım. Yerleştir. Gir kodunu. Başlat. Ve yerleştir. Gir kodu. Başlat. Şimdi tuvalet, uyku, ardından yemek sipariş edeceğim.
Bir uyuyup uyanalım, sabah direkt ilk iş yemek sipariş ederiz. Dur. Yatağa getir ya şu dibe. Yatağa getir şu dibe. Bitcoin minerların orada da ne uyunur var ya. Öf, o gürültüyle falan. Kafaları yersin kafaları. Osuruk, öksürük. 36 derece mi? Arkadaşlar eriyeceğiz muhtemelen. 36 derece mi? Lan pizza işin falan yok. Ödemeniz gereken fatura, ödemeniz gereken fatura, ödemeniz gereken fatura. Bankanın kredi taksidini ödeyin. Ya hayırlar ola, hayırlar ola. Ne ödeyeceğim? Abi merhaba. Bitcoin ne yaptı? Bitcoin 10.000 mi oldu? Kardeş sen ne yaptın ya Bitcoin? Nasıl 10.000 oldu ya? Bir yemek söyleyelim de ölmeyelim açlıktan, dur. Bitcoin nasıl 10.000 oldu abi? Bitcoin nasıl fırladı ya? Bütün kripto paralar mı fırladı? Bak şu Monero baya baya düşmüş vaziyette, dur. Şimdi yemek. Yemek sipariş et hemen. Çorba. 3x çorba. Terlemek bizi çok mu acıktırıyor acaba? Şu faturaları öde. İnternet, elektrik, banka. Bir tane klima alalım be. Bir tane klima alalım be. Çürüdük be, donduk be. Umarım var ya yani tam dımdızlak ortada kalmam. Hani klimaya vereceğim parayı ama bir yandan da korkuyorum abi dımdızlak ortada kalırım diye. Bir yandan da korkuyorum. Tavan pervanesi falan bizi paklamaz. Güzel yemek geldi. Klimalar. Al şu 1200 dolarlıktan bir tane. Kazı kazan yüzümüze girmezse ayvayı yedik. Ama şöyle düşünün. Hani bir yandan borç ödüyorum, bir yandan şey yapıyorum. Klima aldım, Bitcoin minerları aldım. Yaşamaya devam ettim. Yani hayli hayli çok para kalıyor abi. Gel kazı kazana, gel kazı kazana. Hiç yoktan var burada bir 50 dolarımız. Yok, baş çıktı. Sıkıntı yok. Buradan bir 20'lik ateşledi. Buradan bir 50'lik kendini amorti etti. Buradan bir 50'lik daha. Hadi baba büyük oyna 1K. 1K. Ver 1K ver. Ver 1K ver bir yerden. Çok umutlandırdım be kardeş. Çok umutlandırdım. 500, 50, 50, 1K, 50, 50 veriyor abi. 50 veriyor, tamam. 50, 100, 100, 100, 100 abi. Güzel. Bir 50'miz var.
50. Yani oyun en azından kendi parasını amorti ediyor. 100, 500, 100. Minik minik de olsa koydu üzerine 5000, 50, 20, 50, 0. Olsun, olsun. Oyun kendini amorti etti abi. Oyun kendini amorti etti. Bununla beraber Bitcoin minerlar zaten harıl harıl çalışıyor. Böyle bir uyu uyan yapıp tekrardan bir kumara devam etmek istiyorum ama 0,065'i satsak ne yapıyor? 600 dolar para yapıyor. Sen ne yaptın dayı, sen ne yaptın? Uyusak acaba 4 saat sonra anca. Ben ne yapacağım 4 saat be? Bitcoin minerlarımı izleyeceğim. Kumar motivasyonu hızlı da olsa iyi olabilirmiş. Yarın şöyle yapalım. Ya gördüğünüz gibi abi bu kazı kazan oyunun tam olarak şeyi böyle yani patlama noktası gibi. Kendi parasını amorti ediyor para bırakmasa bile üstüne. Ben kazı kazandan hayatımı kurtarmaya çalışacağım. Z, B, W, C. Z, B, W, C. Bu arada hack geldi. Hayırlısı. At yarışı falan da vardı. Onlara hiç bakmak istemedim ya. Araba alım satımı açılmış mı acaba? Arabayla alakalı bir şey. Yok. Araba alım satımı henüz açılmamış. Yeni güncellemeyle gelirse onu da gösteririz ya. Evlerde bir değişiklik var mı? Şu apartmana taşınsak aslında. Apartman sayesinde böyle işe, Bitcoin'e, her yere çok çok rahat gidip gelebiliyorsun. Apartman gayet iyi de apartmana bir kere taşınıyorsun, bir daha kira ödemiyorsun aslında. Apartmana da gidebiliriz ilerleyen vadelerde. Blender'dan bir bakalım böyle kimler yayında kimler değil. Birilerini böyle izleme falan durumu yok değil mi? Zota 2, Zort Knight. Oyunların arka plan görsellerini de güzel ayarlamışlar. Şu oyun misal şey değil mi ya? Call of Juarez Gunslinger. Fallout 4 var galiba. Bilmiyorum. Şeyden yola çıkarak söylüyorum. Alttaki armordan yola çıkarak söylüyorum. Evet. Uyuyabilecek miyim acaba? Sanırım 2 saat içerisinde, 1,5 saat içerisinde uyuyabileceğim. App'lerden kurabileceğim bir şey var mı acaba? Misal hani oyunda arka planda müzik çalsak nasıl oluyormuş? Hiç müzik çalmadım misal. VPN'e ihtiyaç duyacağımızı zannetmiyorum. Bir yandan o inmeyi sürdürsün. Uyuyabilir miyim? Uyuyamıyorum. Bir saat sonra. Peki.
Abi yalnız var ya, bizi bu terden öldürecek galiba ya. Çok aşırı terlettiği için, aşırı sıcak olduğu için fazla acıkıyoruz. Yani bir an evvel uyuyup o şeyi almak istiyorum. Klimayı alıp kısıp böyle şeyini, derecesini. Evde rahat kalabilmek istiyorum açıkçası. Zaman geçmesini bekliyorum uyumak için. Vallahi deli dana gibi bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya koşup durdum ama yaklaşık 15 saniye sonra yatabileceğim sanırım. Çok yakında geliyor Love Winder. Bir de oyuna sevgili yapma gelirse tam olur, öyle değil mi? Dayının tipi hiç tekin değil. Bir uyu uyan bakalım. Eğlenceli rüya, kabuslar, eğlenceli rüyalar. Şimdi şu klimayı bir ver bana. Hacı abi öldük, öldük, piştik yani. Çok fena piştik hem de. Klimayı şuraya yerleştir. Eksi 17 derecede başlat klimayı. Neye oturuyorum ben? Ayıptır sorması. Tabure masanın altında. Neyse, alandan kazandırdı. Evet, havada durabiliyorum. Telif melif yeriz de şimdi hiç uğraşmayalım ya. Merhabalar, merhabalar. Şimdi öncelikle karnımızı doyurmak için bir yemek söyleyelim. Yine 2 tas çorba içelim. Klimaya rağmen hiç rahat edemiyoruz ama hayırlısı bakalım. Karnımızı doyurmak için bir 2-3 tas çorba içelim. Bununla beraber hemen... Abi bak, Bitcoin miner aldık. Klima aldık. Hala paramız var. Bugünün borcunu da ödeyebileceğiz büyük ihtimalle. Abi 20 dolar tamam. 5000 var, 20 var, 50 var, 100 var. 2 tane 5000 var lan ardarda. Umutlandırmasaydım be kardeş. Umutlandırmasaydım be. Bir 500'ümüz yok mu, bir 500'ümüz? Abi 500 dolarımız da geldi. 20, 50, baş. Verdiği 500 yetiyor ya. Verdiği 500 yetiyor. Bak bir 50 daha verdi. Bir 50 daha verdi. Kendini amorti ediyor hiçbir şey yapmasa. 5000, 500. O 5000'i bir daha tutturursak var ya, öf. O bir K'ları görünce insanın bir kalbi atıyor. 50, 50 ya, 50, 50. İlk başta gösteriyor 5000'i, 1K, 5K, 100, 50, 20, 500. Hepsinden birer tane koymuş maşallah.
500, 100, 20, 20, 100, 50. Kumar motivasyonu bitti. Seri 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 kazı kazan oynasam yolumu bulacağım aslında. Ki buldum da abi. Baksana yani 8 tane Bitcoin miner arkada tıkır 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 harıl harıl çalışıyor. Yolumuzu da bulduk. Bitcoin düştü mü? Bitcoin bir günde nasıl çakılma o öyle ya. Bir günde nasıl çakılma o öyle. Bu arada aşağı yukarı 0.50 yani günlük 500 dolara yakın Bitcoin mine'lıyoruz. Çok iyi bir yere eriştik ya. Gerçekten çok iyi bir yere eriştik. Her neyse babuşlar, izlediğiniz için ben hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu serilik bu kadar. Umarım güzel zaman geçirmişsinizdir seri süresince. Söylemiş olduğum gibi bu serinin final bölümüydü. Yani böyle uzar gider. Dilediğimiz kadar uzatabiliriz seriyi. Sonuçta sandbox bir oyun. Dilediğimiz kadar oynayabiliriz ama gösterecek yeni bir şey olmadığından dolayı bu seferlik final yapmayı daha mantıklı buluyorum. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Kazı kazan mükemmel bir getirisi varmış. Onu da görmüş olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Size zahmet, eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanaldaki diğer içeriklere de göz atın. Belki orada da hoşunuza gidecek bir şeyler çıkar. Bana vakit ayırdığınız için çok sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.